Sizlerle birlikte Epic üç oynayacağız. Şimdi başlayalım. Burada büyümüş ağacımız. Burası bir işe yaramıyor. Neyse gidelim. Merhaba Keçi Bey. Bak şurayı kazamamıştım ben. Belki burada bir şey vardır. Çünkü haritalarla... Hayır hayır hayır. Nereye gidiyorum ben? Neler çıktı onlardan? Bir şeyler çıktı işte. Şöyle açalım. Belki burada harita harita bir şey çıkar. Kır. <coughs> Neyse. Tamam, devam edelim. Değil mi? Oldu mu oldu tabii. Geçelim. Merhaba kedicik. Seni kurtarmaya geldim. Pardon abi. Şöyle yapalım. Heh, ya, ya kuzum. Tamam, tamam. Ayıp günah ya. Bir şey yokmuş. Tamam gidelim. Şimdi oldu mu? Oldu. Buraları da kıracağım. Boş merak ediyorsun demeyin. Harita çıkabilir. Kır. Ya da diğer bölümde çıkabilir. Bundan. Ama ben şimdi o üstteki canavarları nasıl yeneceğim? Yani küçük. Neyse şurada canlandırma varmış. Bunlarla. Gel buraya. Öl bakalım. Çok iyi. Hadi gidelim. Uy. Allah. Ve buraya geldik arkadaşlar. Bu ne? Heh, buraya geçtik. Şimdi buraya başlayalım. Arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi yükleniyor. Hadi bakalım. Bence burada rüzgar kalemini alıyorduk değil mi? Herhalde. Öyle bir şey hatırlıyorum. Aa, yeşillik kalemi. Bu ne? O ne? Hangi kalem o? He, ateş kalemi. Bana verseydin ya hazır. Buralarda bir tane daha bir şey alıyorduk. Rüzgar. Aynen öyle. Burada rüzgar alırız biz. Çünkü lazım. Ha, hiçbir şey anlamadım.
Arkaya gittik. Hiçbir şey yok. Boş ver. Tamam hadi gidelim. Bu kazmam da çok yakışıklı ha. Kır. Ne lan yılan? Ya kardeş. Kardeş. Ya o taşmış lan. Pardon. Bunun içinde başka bir şeyler çıkıyor. Ne biçim bir şeydi ya. Neyse. Kazalım. Ka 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 kaz. Tamam, sonuçta emzik aldık. Gidelim. Tamam, şöyle tırmandık. Bu ne?
Zubi Lubi.
Evet. Help help. Yardım yardım.
Bro Taki Tak Farun Hasabluma.
Tamam tamam. Vıdı vıdı etme. Ne yaptım ben ya? Şu cik cik kuş neden hep burada? Şuraya su doldur. Evet. Neyse ya öyle yap. Heh, evet. Başarabiliriz hadi. Hadi. E. He. Ben şu çocukları da öldürek de. Öldü.
Yay!
Kankacığım trenden çıkamıyorum. Mantar var ya şurada.
Zoopsilu Tra Nunifu.
Vıdı vıdı etme. Vıdı vıdı etme. Ben de gideceğim. Ben de, ben de, ben de, ben de. Ne şu kapanıyor şey. Tövbe. Bu nereye gidiyor? Kesin beni zıplatacak, yere düşürecek. He, şimdi anladım. Tamam tamam. Gideceğim oraya. Bak şimdi. Neden? Niye? Ayıp. Neden? Neden? Aha. Sen bunu çekeceksin de. Ya yirmi beş saat olur. Tamam, indik şükürler olsun. Şuraya da gitmeden olmaz. He tamam. Aldım aldım. Tamam.
Aa, çok hızlı. Çok hızlı hem de çok. Ha bak şurada bir tane. Ne kadar hafif. Pardon, ağır. Şöyle alalım. Hayır, hayır. Hayır. Almadım. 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 Şükürler olsun ya Rabbim. Yalnız karakterim de havalı ha. Öyle sıradan karakterlere benzemez benim karakterim. Kazmam da şekil, önümden çekil. Evet, rüzgar kalemi. Kesinlikle büyük bir başarım. Evet. Çok iyi yaptım. Bunu açmayacağım. Şu kayaları kıracağım ama. Bu ne biçim kazma? Ama kazmam güzel. Ne biçim kazma değil. Hadi. Boş gezinmeyeceksin kardeşim. Şöyle. Heh, güzel. Ee, he. Böyle gideceğiz. Suyun kaldırma kuvvetini ilk defa öğreneceğim ben. Tamam lan, ye şunu. Ye lan. Ana. Tamam. Tamam. Trene hiç gerek yokmuş ya. Gel lan. Öldüm. De bari bir şey verseydin. Mesela şu emziklerden versin. Renk varmış. Burada hiçbir şey yok. Öf. Şu kazmayı elimden bırakayım da bari. Heh, burayı da kazalım. Her bulduğum taşı kıracağım. İçinden bir şey çıkabilir. Aa, burası. E, zamanı geldi. Hak ettin. E, hak ettin. Yeseydim kardeşim.
Şimdi yirmi saat gideceğiz burada. Çık. Hadi. Oraya vurmayacaksın oğlum. Oy. Allah ne verdiyse. Bak. Tamam. <coughs> Şunu öldüreceğiz ama. <coughs> Güzel, güzel, tamam. Ne çıkıyor ve ve neyse, gerekli bir şey çıktı sonuçta. Tamam, bu karakter yapabiliyoruz. Dur. Yani, evet. Ben bunları emzik değil. Şu ateş kalemini alsak zaten gidiyoruz boşluğa doğru. Uy. Evet arkadaşlar, görev yapmışız. Bu mu? Sadece. Dur şöyle gidelim. Evet, bu da var mı? Bu emzikler ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Tamam, gidelim. Al işte. Şimdi arkadaşlar biz bundan bir tane bulduk bu haritada. Bundan bir sürü var. Ve on tane bulmak gerek. Daha doğrusu dokuz. Şimdi ilk önce şu haritaya gidelim. Orada bir tane köprü vardı. Arkadaşlar Melon Playground iyilere karşı kötü çekeyim mi yarın? Yorumlara yazın. Ya da bir seçim yapalım. Neyse ya, ben ayarlarım. Şimdi tamam. Koşa koşa gidelim şu anda. Git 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 git. Burada hiçbir şey yok. Boş boş kazmayalım. Şimdi şöyle yapalım. Ha, ben de şey büyüdü zannettim. Atla. Canım hiçbir işe yaramadı. Kaşınma. Kaşınma. Kaşınma.
Şimdi bunlara şey yapalım böyle. Olmadı. Şimdi oldu. Şimdi ilk önce şunları kazalım diyecektim. Anaları var. Güzel. Tamam, güzel gidiyoruz. Şöyle. Şöyle yapabilirsek. Güzel gidiyoruz. Bu çıkacağını biliyordum. O yüzden aha bak bir tane çıktı. Orada bir sandık var. Şöyle. Gel gel. Şöyle birazcık daha sudan şöyle. Heh, böyle işte. Burada. Neyse. Ne çıktı? Ha, bir tane daha çıktı. Aa! Bunun üst katı mı? Yoksa o düşündüğüm şey olmaz. Lütfen. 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 Oraya yetmiyor ki boyumuz ya. Nasıl yapacağız? Daha mı çok büyük? Yok. <coughs> Evet. Nasıl yapacağız orada? <coughs> Belki bir şey yapabiliriz ama. Hayır, hayır, niye giriyor? Niye giriyor? Niye giriyorsun oraya? Neyse. Video izleyerek şey yapak. Yavaş arkadaşlar. Yeniden canlandık. Şimdi bak şurada karakter var. İlk defa geldik, bir şey çıkar. Şimdi yani oraya nasıl tırmanacağız merak ediyorum. Doğru. Bak yetmiyor. O yetmiyor. Yok ya, öyle olmaz. Bence biraz bölüm geçeceğiz. Sonrası olacak. Bekle şunu büyütelim. Şu taşta bir şey var.
Hadi bakalım. İnşallah bir şey çıkar. Bro. Neyse demek ki bu kadarmış. Evet arkadaşlar buraya geldik. Şimdi bir şeyler vardır diye bakıyorum da. Yapamayız ki bir şey, baksanıza. Ateş kalemi lazım bize. Ama şuradan aşağı inebiliriz. Hayır, hayır. Burası da yok. Neyse bir diğer bölüme gidelim. Ha, şu bölüme. Zaten buraya geçtik ama olmuyor işte. Şimdi buraya geçelim. Belki burada da bir şeyler vardır. Biz gözümüzden kaçırmışızdır. Olabilir. Yani İnşallah vardır. Şu arkaya bir bakalım. Aha. Dur. Orada bir şey var. Aynen. Nasıl yani? Böyle yaparsak onları bulursak. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ben bir gün gelir bulur sonra şey yapardık, yaparız. Bulursam yarın yine video çekerim. Sonra işte yeniden buluşuruz falan filan. Hadi arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın herhalde. Açtınız değil mi? Açtınız. Görüşürüz. Bay bay.